Anneannemin hediyelerini açacağım. Hadi başlayalım.
Ay neler almışlar Mira.
Şunu açalım ilk önce. Bunu merak ediyordum. Hadi başlayalım.
Tamam hadi aç bakalım.
He. Ah ah ah. Pek de gurur duymuyorum. Vah. Yaşasın.
O da ne?
Ben de bundan vardı arkadaşlar.
Bakalım. Olsun.
Olsun. Şimdi açılışımızı başlatıyoruz. 1, 2, 3.
Mira şimdi anneannesiyle Pınar teyzesinin tamam lol bebeğini yardım etmemi ister misin?
Sevgili dostlarım, açıyoruz. Hayır, challenge. Hangi lol bebek çıkacak challenge? Süper. Hangi erkek lol bebek? Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü sürpriz.
Bence birazcık buraya otur. Otur bence.
Oturalım, açalım. İlk önce şurasından başlayacağım.
Hadi bakalım. Yardım etmemizi ister misin Mira?
Ondan hayır. İstemiyorum. Yardım istemiyorum yardım. Aa, açılıyor. Kolay açılıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Aa, pizza.
Sticker'ı düştü. Hadi sen devam et. Arkadaşlara göster bakalım.
Pizza ve parti şapkası.
Tamam. Hadi bakalım. Aç. Arkadaşlar görsün.
Sürpriz. Çıkıyor.
Hem de Boys'un ikinci serisi mi?
Evet, hem Boys'un ikinci seviyesi çıkıyor bize. Ben Boys'un ikinci seviyesini arkadaşlar açmıştım ama özledim açmayı.
Evet.
Birden. Birden çok özledim. Bu orijinal topu atlatacağım. Arkadaşlar. Bu orijinal topu atlatacağım.
Bu lol bebekleri de kaç kat yapıyorlar ya.
Şu fermuardan yapıyoruz.
Aç aç bitmiyor.
Evet, aç aç bitmiyor. Ama
Ben şu sürprizde ne var onu da merak ediyorum. Kutusu çok güzel.
suyla su olabilir.
Tamam onu kenara koy.
Parlak. Nasıl bir lol bebek çıkacak? Meraklıyım.
Bunu Pino teyzen mi almış Mira sana?
<gasps> Bu da mı? Aa, bu da mı çıktı? Ama eğlenceli.
Aa yalnız bunun topu değişik. Evdekinden değişik Mira bu.
Evet, bu evdekinden değişik.
Yani öteki boyutundan farklı bir şey çıkacak.
Ama
Oo inanamıyorum, ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor.
turuncu. Turuncu bir paket çıktı. Ama ne çıktığını bilmiyorum. Onu aldım.
Tamam.
Ana!
Vay, burada neler varmış. Buradan açıyorduk. Herhalde unutmayalım değil mi?
Evet, aç bakalım. Evet.
Aa, ikinci sürprize de ulaşıyorum.
Hadi bakalım.
Sürprizlere ulaşıyorum. Aa, buradan da rica ediyorum.
Sarı lacivert gözüküyor.
Aa, evet, evet.
Boys bebek.
Evet, galiba sarı laciverti çok seviyor.
LOL Boys.
Bizim Fenerbahçe takımımız. <laughs>
Evet, öteki LOL bebeğinin de öteki erkeği mavi çıkmıştı değil mi?
Evet. Aa, ikinci sürpriz çıktı.
Aa, tamam, alırız alırız, gel biraz alta gitti.
Neyse.
Kapağı gitti zaten, önemli bir şey gitmedi.
Ay, ikinci sürprizimiz de başladı.
Evet, o da bebeği herhalde.
Şimdi ikinci sürpriz.
Şimdi bunları nasıl açacaksın?
Aa, ikinci sürprizimiz var. Kafam karışmış. Bu da
4 tane sürpriz var Mira.
evet 4.
Gel. Şunları şöyle koyalım.
Şundan başlamayalım. Şundan devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Açalım lollerini. Bebek nasıl bir şey? Ben merak ediyorum.
Şimdi bebeğe bakalım. Hayır, bebeğe bakmıyoruz. İlk önce şuna bakacağım. Şuna bakmak istiyorum.
Hadi bakalım ne çıkacak, ben de çok merak ediyorum.
Sulu çok tarz bir... Aa, kafam karışmış ya. Şunu koyalım.
Aa, bunlar ne? Ne bunlar? Bakalım bir.
Bu ne? Söyledi mi? Kıyafeti. Hayır, pantolonu da çok şık.
Bakalım, koy oraya. Arkadaşlar da görsün.
Çok şık pantolonu da. Ben şöyle yırtayım.
Ha, çizgili bir pantolonu var. Böyle bir tişörtü. Çok güzel.
Yırtayım ben şöyle. Ondan sonra <gasps> buldum.
Ne çıktı bakalım bakalım.
Dünyanın en güzel biberonu.
Sulu mu biberonu mu?
Sulu sulu.
Sulu. Tamam.
Pardon sulu pardon.
Çok güzel.
Şimdi pardon. Ne çıkacak? Bir şey görmüyor elimi. <gasps> Gözlük.
Gözlük. Evet.
Şimdi sırada
Bakayım dur. Göstereyim arkadaşlara. Wow, çok tarz.
ama şimdi lol bebeğimi. Ama bir şey görüyorum.
Evet, Pınar teyze. Ay bakayım bakayım, çok güzel.
Ama
Çok tatlı, bakalım. Wow, çok şirin.
size göster.
Bir de burada bir tane daha paket var Mira. Bu da ayakkabıları bence.
Aa, bunu unutmuşum. Bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım. Hayır.
Yırtık bir yeri var mı?
Aa, ben yaptım.
Hı, süper.
Yatık bir yeri yok.
Koleksiyoncu listemize bakalım. Mira, hangisi çıktı sana?
Bu çıktı.
Evet, o çıktı, aferin. Evdeki erkek bebeğin burada var mı? Bakayım, bu ama LOL Boys 2 olduğu için burada yok galiba. O bir serisiydi değil mi?
Evet, evde değil o da aslında, getirdik yanımızda. Yarın bir LOL'lerle oyun oynarız.
Evet. Evet. Arkadaşlar hadi giydirelim.
Değil mi? Hadi onu giydir. Sonra ben bu güzel kutuyu çok merak ediyorum. Mutlulukla oynasınlar. Wow. Ben o kutu çok güzel. Onu çok merak ediyorum.
Mutluluktan oynasınlar, ben merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar açım videolarımızda ise sizi mutluyla bekliyorum.
Tamam.
Yani.
Bence şu kutuyu da aç, sonra giydirelim onu.
Hayır. Ne kutusu? Tamam tamam tamam.
Bir sürprizin daha var.
Tamam tamam.
Oo, bakalım ne çıkacak. Wow, wow, çok güzel bir sürpriz.
Vay.
Bir göster bakayım kameralara.
Merhaba arkadaşlar.
Wow, çok güzelsin.
Ben çıktım kutunun içerisinden, biliyor musunuz? Benim adım Wendy.
Oo, Mira çok tatlı. Wendy mi olsun onun adı?
Hayır, benim adım Wendy sadece. Saçlarıma bakın, upuzun.
Ay çok güzel bir bebekmiş Mira. Harika sürprizler seni bekliyormuş değil mi?
Evet, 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 evet.
Bol bol oynarız burada Ankara'da.
Evet, Ankara'da Mira kalıyormuş. Ben duydum.
Evet. Hadi bakalım el salla bu kameralara o zaman.
Ben duydum öyle bir şey. Wendy'ye diyorsun değil mi?
Evet.
Bye bye.
Mira şimdi LOL bebeğinin kıyafetlerini giydirecek.
Evet.
Hoşça kal Miracığım, sen de.
Hoşça kalın.